Selamünaleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ben e, lila rengi çok hoş bir yazmam var. Reyyan İpeğin bugün ona uygun bir model deneyeceğim. Videoma geçmek istiyorum. Ben sinek kanadından ara modeli yaptım. Arasına on tane sinek kanadı kullandım. Yapmış olduğum zürafama geri döndüm. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum ve küçük bir pırpır bırakıyorum. Tekrar zürafam aşağıya yeniden iniyorum. Kıvırarak yapıyorum arkadaşlar. Tabanına zürafa gitmedim. Bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar ikinci zürafamı yapıp zürafama geri dönüyorum. Ve içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar onun tepesine çıkıp bir tane daha pırpır yaptım ve tekrar aşağı yuvama iniş yapıyorum. üç, altı, sekiz tane oldu, iki tane kaldı. Ara modelimi kendi yazmamın renginde yapmayı tercih ettim. Çünkü yeşilim çok az ve farklı bir yeşili vardı. Yazmama pek uygun olmadı. O yüzden kendi rengine kullandım. Son bir tane sinek kanadımı da yapıp sinek kanadı kısmımı tamamlayayım. Ve pırpırımı da bırakıp Ara zürafamı gideceğim. on dokuz tane <clears throat> zürafa yapıyorum. Ben tabanıma zürafa gitmeden yaptığım için ben normal kenarımı giderken biraz daha küçük tutuyorum zürafalarımı. Evet arkadaşlar, ara modelim bu şekilde. Ben hemen on dokuz tane zürafamı tamamlayıp e, ve yapmış olduğum on dokuz zürafamın ortasına e, yeşil rengimde çimenimi yapacağım. Tekrar ben burayı tamamlayayım. Görüşelim sonra. Evet arkadaşlar, on dokuz zürafamı sekiz tane sayacağım. iki, dört, altı, sekiz ve dokuzuncu zürafamdan ipimi tutturuyorum. Arada bir tane zürafa bırakıp diğer zürafamı atlıyorum. Ve tekrar yuvamın karşı kısmına, baş kısmına geri dönüyorum. Ve üç tane sinek kanadı yapacağım bu yuvamın içerisine.
Ben bir tane daha bu kısma bir sinek kanadı daha yapayım ve tekrar çiçeğimi yaparken görüşelim. Evet arkadaşlar, ben çimenimi bu şekilde yaptım. Hemen çimenimi diğer yazmamın düz kısmına yatırıyorum ve hardal sarısı ipimi çimenimi yapmış olduğum zürafamdan takıyorum. Tekrar arada bir tane zürafamı atlatıp tekrar diğer çimenimi takmış olduğum yeşil ipimi bu şekilde yuvamı yaptım ve tekrar yuvama geri döndüm ve içerisini on bir tane pırpırla dolduracağım. Bu şekilde on bir pırpıra tamamlayacağım. üç, altı, dokuz, iki tane pırpırım kaldı.
Ve son pırpırımı da hemen yapıp tekrar yazmamı çeviriyorum. Bu şekilde ilk pırpırıma ipimi çıkıyorum ve her pırpırıma zürafa yaparak ilerliyorum. Tekrar yazmamı çeviriyorum. Bu baş kısmı çevirirken direkt batmıyorum. Burada küçük bir zürafa bırakıyorum. Ve bu şekilde ben bu sırayı da gidip tekrar bir sıra daha zürafa dolanacağım. üç sıra toplam e, zürafa gideceğim ve tekrar kirpiğimi giderken görüşelim. Ve e, ben şimdi hemen ilk zürafama battım ve ilk zürafama bu şekilde pırpırımı yaptım. Tekrar diğer zürafama geçtim. Ona da pırpırımı yaptım. Tekrar yine bu şekilde her zürafamın içerisine pırpır yaparak ilerliyorum.
Ve son bir tane pırpırım kaldı. İpimi buradan alıyorum. Yazmamı tekrar şekil çeviriyorum. Düz kısmını ve modelim bu şekilde oldu. Ben bu araya kirpik yapacağım ve diğer renklerimden de birkaç tane yapıp tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Hardal sarısının önüne bu şekilde ben bordo ipimle kirpik koydum ve bordo ipimin önüne de burada arada bir tane zürafam vardı. Hardal sarısıyla kirpik koydum. Gördüğünüz gibi çok hoş bir model oldu. Yelpaze gibi. Benim çok hoşuma gidiyor bu model. Arasına da bu şekilde sık bir şekilde sinek kanadı kullandım. Ve gayet de güzel bir gösterim oldu gördüğünüz gibi. Siz arasını isterseniz daha yakın veya da daha aralıklı bırakabilirsiniz. Ben bu şekilde uygun buldum. Kirpiklerimin sinek kanadıma değmemesi için biraz daha fazla zürafa kullandım. Siz dilerseniz daha yakın kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.